Habib Baba, dördüncü Murat devrinde yaşayan, kimsenin bilmediği Allah dostlarındandır. Yaşlıdır, fakirdir, gariptir. Fakat Rabbinin katında da alemlere denk bir değerin sahibidir. Yaşlı Habib Baba uzun bir kervan yolculuğunun sonunda İstanbul'a gelmiştir. Yolculuğun tozunu, yorgunluğunu atmak için hamama gider. Niyeti şöyle iyi bir keselenip bedenini de ruhunu da denk kılmaktır. Fakat hamamcı Habib Baba'yı içeri sokmak istemez. Bugün der, Sultan Murad'ın vezirleri hamamı kapattılar. Dışarıdan müşteri alamıyoruz. Bunu duyan Habib Baba üzülür. Rica minnet eder, yalvarır. Ne olursun der. Kimseye varlığımı belli etmem. Aceleyle yıkanır çıkarım. Bu tozlu bedenimle Rabbime ibadet ederken utanıyorum. Bin bir dil döker, hamamcı ehli insaftır. Dayanamaz, kabul eder. Hamamın en sonundaki odayı göstererek, Habib Baba, şu odada hızla yıkanıp çık, para da istemem. Yeter ki vezirler senin farkına varmasınlar. Habib Baba sevinerek kendine gösterilen yere gider yıkanmaya başlar. Ve bu arada hamamcının karşısında yeni bir müşteri belirir. Boylu poslu genç, yakışıklı biridir gelen. Onun da görünümü fakirdir ama sadece görünümü fakirdir. Çünkü gelen bu ikinci müşteri kılık değiştirmiş dördüncü Murat'tır. O gün vezirlerinin topluca hamam alemi yapacaklarından haberdar olan padişah onların oradaki konuşmalarını merak etmiştir. Hele bir bakalım demiştir. Bizim vezirler hamamda benden uzak kendi başlarına ne yaparlar? Nasıl eğlenirler? Ne derler? İşte bu merak padişahı tebdili kıyafet ettirerek hamama getirtmiştir. Az önce yaşananlar bir daha tekrarlanır. Hamamcı, vezirler der, almak istemez. Padişah ne olur der, bastırır ve padişah galip gelir. Habib Baba'nın yıkanmakta olduğu odayı göstererek genç padişahın kulağına fısıldar. Şu karşıdaki odada bir ihtiyar yıkanıyor. Sen de sar peştemali beline, gir yanına. Beraberce sessizce yıkanın ama bir an evvel çıkın der. Ve ekler. Aman ha, vezirler varlığınızı bilmesinler. Sonra dördüncü Murat da Habib Baba'nın yanına süzülür. Beraberce sessizce yıkanmaya başlarlar. Bu arada hamamın büyük salonundan gelen tef, dümbelek, şarkı ve diğer sesler ortalığı çınlatmaktadır. Habib Baba'nın gözü genç hamam arkadaşın sırtına takılır. Biraz kirlenmiş gibi gelir ona. Allah hikmeti gereği dostuna o yakındakinin tebdili kıyafet etmiş padişah olduğunu ilham eder. Habib Baba yumuşak bir sesle konuşmaya başlar. Evladım, sırtın fazlaca kirlenmiş. Müsaade edersen bir keseleyi vereyim.
Padişah aldığı bu teklif karşısında şaşkınlaşır ve çok memnun olur. Çünkü ömründe ilk defa biri ona padişah olduğunu bilmeden karşılık beklemeksizin bir iyilik yapmayı teklif etmektedir. Memnuniyetle Habib Baba'nın önünde diz çökerken buyur baba der, ellerin dert görmesin. Bu arada içerideki alemin sesleri hamamı çınlatmaya devam eder. Habib Baba dördüncü Murat'ın sırtını bir güzel keseler, fakat padişah kuru bir teşekkürle yetinmek istemez. Ne de olsa insandır. O da her insan gibi kendine yapılan iyiliklerin kölesidir. Baba der, gel ben de senin sırtını keseleyeyim. Seninle ödeşmiş oluruz. Habib Baba, olur evlat der. Bu arada Sultan Murat kese yaparken bir yandan da Habib Baba'yı yoklar, ağzını arar. Baba der, görüyor musun şu dünyayı? Sultan Murad'a vezir olmak varmış. Bak adamlar içeride tef, dümbelek hamamı inletiyorlar. Sen ve ben burada iki hırsız gibi. Habib Baba Sultan Murad'ın cümlesini tamamlamasına fırsat bırakmaz. Kendi hükmünü söyler. Sultan Murad'ın Habib Baba'dan duydukları ağzını açık bırakıp keseyi elden düşürten cinstendir. Be evladım der Habib Baba. Sultan Murat dediğin kimdir? Sen asıl alemlerin sultanına kendini sevdirmeye bak. Bak ki o seni sevince sırtını bile Sultan Murad'a keselettirir. Sen alemlerin Rabbine kendini sevdirmeye bak. O halde mesele anlaşılmıştır diyelim. Sen alemlerin Rabbine kendini sevdirirsen, alemlerin Rabbi sultana sırtını keselettirir. Eyvallah.